Kapanış öncesiyle karşınızdayız. Bugün hem küresel piyasalarda risk iştahının arttığı bir tabloyu hem de yurt içinde Merkez Bankası'nın faiz kararıyla şekillenen kritik bir süreci izliyoruz. Tüm bu başlıkları şimdi İş Portföy Yönetimi Baş Ekonomisti Hande Şekerci ile değerlendireceğiz. Hande Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Merkez Bankası sürpriz yaptı. Ben tüm sorularımı 150 baz puan indirim yapar üzerine kurmuştum. Hepsini değiştirmek durumunda kaldım. Şimdi baktığımızda karar metninde talep koşulları, enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışları, bunlara dair oldukça temkinli, hatta belki biraz şahin diyebileceğimiz bir yaklaşım dikkat çekiyor. Siz topyekun nasıl değerlendirdiniz hem karar metnini hem de kararı?
Aslında geçen sene 2025'i kapatırken son aylarda Merkez Bankası'ndan biz, yani iş portföy araştırma olarak sürpriz ve şahine kaçan bir faiz kararı bekliyorduk daha önce ama o zaman yapmadı Merkez Bankası. Hani biraz daha eğilimi sanki piyasa beklentilerine yakın veya bir tık üzerinde faiz indirimi yapma yönündeydi. Bu defa da tam aksine çok genel bir beklenti vardı. Yani neredeyse anketlere katılan bütün kurumlar 150 baz puanlık indirim bekliyordu. Biz de aslında şöyle, biz de 150 baz puan bekliyorduk. Fakat ayın başlarında, yani yıla ilk başladığımız zaman 100 baz puan yapar, daha temkinli kalır enflasyon nedeniyle diye düşünüyorduk. Fikrimizi biraz daha değiştirmemize sebep olan konu aslında rezerv gelişmeleriydi. Çünkü evet, altın fiyatı tabii yükselince uzunca bir süredir aslında rezervlerin içinde de kompozisyonda altının payı kayda değer ölçüde yüksek olduğu için mutlaka o fiyat etkisini dışlamak gerekiyor. Çünkü bir şişkinlik yaratıyor rezervlerde. Hani bunun piyasada farkında. Fakat son örneğin 10 güne ya da bir haftalık zamana baktığımız zaman bugüne kadar altın fiyatını dışlasanız dahi aslında rezervlerde yine güçlü diyebileceğimiz bir seyir var. Hani gün gün Merkez Bankası'nın piyasaya döviz arzı sağlamasına gerek olmadığını, tam tersi hani döviz alabildiğini görüyoruz aslında. Burada rezerv açısından eli biraz daha rahattı Merkez Bankası'nın. Onun da etkisiyle aslında eğer Ocak enflasyonda aylık olarak %4 civarı örneğin en yüksek gerçekleşecekse o zaman hani biraz daha rahat 150 baz puanlık bir indirime gider diye düşünüyorduk ki piyasada muhtemelen buna benzer bir beklenti içindeydi. Çünkü Şubat ayında da bir de faiz kararı yok. Şubat ayında sadece enflasyon raporu var. Daha sonra Mart ayında göreceğiz faiz kararını. Fakat biraz TCMB'nin daha ihtiyatlı kalması Bizi de demek ki hani herhalde enflasyonla ilgili biraz daha onlar da temkinli kalmayı tercih ediyorlar diye düşündürdü. Burada şeyi de söyleyeyim, hani biz de tabii yavaş yavaş fiyat topluyoruz, beklentilerimizi oluşturuyoruz Ocak ayı enflasyonu için ama zaten normalde her sene Ocak ayı enflasyonları ekstra belirsizliğin olduğu dönemlerdir. Fakat bir de üzerine bu sene 3 Şubat'ta tam Ocak enflasyonu zaten açıklanırken TÜİK geniş kapsamlı bir revizyon da açıklayacak. Yani bütün TÜFE endeksi revize edilecek, hem baz yıl değişecek hem ana grupların ağırlıklandırma yapısı değişecek.
Aşağı çekecek değil mi enflasyonu?
Orada da çok kesin bir sonuç yok henüz. Bir belirsizlik hakim. Yani şöyle olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi bizim tahminimize göre aslında artık ana kalemlerin ağırlıkları ulusal hesaplara göre belirleneceği için, yani aslında daha somut verilerden oluşacak bundan sonra TÜFE sepetinin ana ağırlıkları. O nedenle de gıda kısmının ağırlığı bir miktar bir öncekine göre, yani %25'e göre biraz daha azalabilir diye düşünüyoruz. Aslında biz öyle hesaplıyoruz. Ama son dönemde de TÜİK'in verdiği mesajlardan aldığımız kadarıyla gıdanın ağırlığında yatay kalma ihtimali olduğunu da görüyorlar. Bunu kesin olarak hani 3 Şubat'ta enflasyon yayınlanınca anlayacağız. Gıda enflasyonunun genel olarak Türkiye'de uluslararası rakamlara göre biraz daha son yıllarda yüksek kaldığını düşünürsek aslında gıdanın tabii ki sepette ağırlığının düşmesi aslında Türkiye enflasyonunu biraz daha önceki beklentilere göre olumlu yansıyacak şekilde aşağı çekebilirdi. Ama dediğim gibi burada da bir netlik yok. Giyimde biraz giyim grubunun ağırlığının yükselme ihtimali var gibi gözüküyor. Konutun da biraz ağırlığının düşme ihtimali var gibi gözüküyor. Yani bütün bunları değerlendirdiğimizde tam nasıl bir etkisi olur şu an için çok söylemek çok zor. Bu belirsizlikten Merkez Bankası tabii ki bahsetmese de aslında muhtemelen TCMB de tabii ki farkında, yani bizden daha fazla hatta bilgiye sahiptir diye düşünüyorum. Ama bir yandan da zaten Ocak ayı enflasyonu malum ücret artışlarının etkisi, hizmet enflasyonu, çekirdek göstergeler, eğitimde kötü dönem Ocak ayı, yani mevsimsel olarak eğitim fiyatlarının da TÜFE sepetinde yüksek olarak göreceğimiz bir dönem. Giyimde iyi dönem, giyimde yani mevsimsel olarak aksine eksi, örneğin ben bekliyorum aylık olarak giyim fiyatlarında bir düşüş öngörüyorum. Ama diğer taraflardan, yani yönetilen, yönlendirilen fiyat artışları, devrede birçok zamlar vesaire. Bir de ücret artışlarının tabii biraz doğal olarak tüketimi de arttırıcı bir etkisi oluyor. Yani psikolojik olarak da daha bazı sektörlerde biliyorsunuz aslında aylık maaş ödemeleri ay sonunda yapılıyor, bazılarında ay başında direkt yapılıyor. Yani maaş artışını henüz aslında elde etmemiş, görmemiş bir kesim var büyük oranda. Ama buna rağmen biraz tüketimi de yine canlandırıcı bir etkisi oluyor tabii ücret artışlarının yılbaşında.
Peki siz Ocak enflasyonu %4'ün üzerinde mi bekliyorsunuz?
Yani şöyle aslında en kritik konulardan biri tabii gıda. Merkez Bankası Başkanı da sanıyorum birkaç hafta önce sözel olarak bir yorum yapmıştı. Gıda fiyatları biraz yüksek gözüküyor benzerinde, minvalinde. Bizim gördüğümüz sebze fiyatlarında çok ciddi artış var Ocak ayında. Yani benim kendi tahminlerime göre Aralık ayına göre neredeyse birkaç kat daha kötü bir görünüm var sebzede. Meyvede o kadar kötü değil. Tavuk eti fiyatları çok ciddi yükselmiş. Yani genel işlenmemiş gıdada gerçekten yüksek bir seyir var. Fakat beraberinde benim gördüğüm kadarıyla market fiyatlarında, yani işlenmiş gıda, çünkü hani gıda biliyorsunuz bunun iki bacağı var. Bir işlenmemiş gıda, bir işlenmiş gıda. Sadece sebzeden ya da sadece işlenmemiş gıdadan oluşmuyor. Market fiyatları, yani işlenmiş gıda tarafında biraz daha nispeten ılımlı kalan bir seyir görmüştük aslında. Bu nedenle gıdada aylık fiyat artış beklentimiz %4'ün, yani toplam gıdadan bahsediyorum, sadece işlenmemiş değil, %4 civarında, manşet enflasyonda da %4, hatta belki çok hafif altında kalabilir diye düşünüyorduk. Fakat bundan sonra yani Merkez Bankası'nın biraz daha faiz indiriminde ihtiyatlı kalmayı tercih etmesi de bizim tahminimiz üzerinde biraz muhtemelen yukarı yönlü riskler olduğunu bence gösteriyor. O nedenle biz de tekrar yeniden değerlendireceğiz gibi gözüküyor Ocak enflasyon beklentilerimizi.
Evet.
Yani hizmet ve çekirdek gösterge tarafında muhtemelen çünkü bir tık daha iyimser kalmış olabiliriz. Orayı bakacağız tekrar.
Revize etmeniz gerekebilir. Peki şimdi karar metnine baktığımızda özellikle talep koşullarının dezenflasyon sürecine verdiği desteğin azalması ifadesi dikkat çekici.
Evet, evet.
Sizce burada Merkez Bankası'nın endişe duyduğu asıl unsur nedir? Yani kredi kanalı mı, işte ücret artışlarının etkisi mi, hizmet enflasyonundaki katılık mı? Nedir oradaki asıl endişe kaynağı?
Bu bence metindeki değerlendirme önemli. Piyasaya ileriye dönük bir yön vermek açısından da kritik. Çünkü bazı dönemlerde Merkez Bankası'nın talep koşulları hani aslında göründüğü kadar güçlü değil dediğini de bazı aylarda görmüştük. Hani altın etkisi olduğunu, biraz altını dışlamak gerektiğini ya da kredi kartında, kredi kart harcamalarını çünkü yüksek frekanslı bir veri olduğu için talep göstergesi açısından takip ediyoruz. Orada da kredi kart kullanımını vesaire hani böyle bazı doneleri dışlamak gerektiğiyle ilgili Merkez Bankası'nın yorumları vardı. Şu anda TCMB'nin yılın son çeyreği için, yani 2025'in son çeyrekle ilgili gayri safi yurt içi hasıla büyümesini henüz görmedik. Ama hani elimizde Aralık ayı tamamen olmasa da hani çeyreğin büyük bir kısmı var. Aslında bizim kendi beklentilerimizle paralel biz de Talepte herhangi bir zayıflık görmüyoruz, bir soğuma görmüyoruz. Hatta aksine Aralık ayı özelinde kredi kart harcamalarında reel olarak perakende satışlar henüz daha yayınlanmamış olsa da geriden gelse de muhtemelen orada da bir miktar hızlanma vardı gibi gözüküyor. Yani ekonomik aktivite güçlü. Evet, üretim tarafında biraz daha zayıf bir seyir var, onun farkındayız. Yani sanayi üretim endeksi ya da hizmet üretim endeksinde daha zayıf bir seyir var ama tüketimle devam eden ve yatırımların da güçlü olduğu bir genel görünümle karşı karşıyayız şu anda.
Peki, sohbetimize bir virgül koyalım. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.